Dayıcım herkese selamlar. Hürmetler. Bugün çok yorucu bir gün oldu. Tam on iki saati bitirdim. Şu an Ohio Cleveland'da saat iki elli geçiyor. Gece iki elli geçiyor. otuz bir Mayıs. Bugün ne kadar para yaptığımı size söyleyeceğim. Yorucu bir gündü ama çok mükemmel bir gündü. Bir tane orospu çocuğu müşteri beni şikayet etmiş. Aşırı hız yaptım diye. Lan nerede aşırı hız yaptık amına koyayım? Lyft'te bir iki püf nokta var arkadaşlar. Bunun videosunu çekeceğim. Özellikle Lyft yapan kişilere nazaran hani belki bir yardımcı olurum veya ne yardımcısı amına koyayım. Görür işte, anlar işte halimizden. Veya öyle bir konuşma, anladınız mı? Ee, şimdi size ekranı göstereceğim arkadaşlar. Bugün totalde üç yüz, üç yüz altmış, üç yüz altmış yedi dolar para yaptım. Tamam mı? Cash para ne kadar yaptım? Lan var ya, bugün çok güzel bahşiş aldım ha. dokuz kişi telefondan en sonki bahşiş iki dolar. Ondan bir önceki kişi bir bayan bir erkek vardı. yirmi dolar bahşiş attılar. Temiz para, güzel insanlar. Tamam mı? Nerede lan? Arkadaşlar bakın ben bu ne lan? Ben öyle bu videoyu çektiğim için de kimseyle kendimi kıyaslamıyorum. Hiçbir eyaletteki arkadaşla da kendimi kıyaslamıyorum. Sadece stres amaçlı video çekiyorum. Öyle burada sosyal medyada, YouTube'da beni tanıyan, I'm sorry bro. Beni tanıyan güzel arkadaşlar var. Tanıştığım iyi, iyi insanlar var. Hani öyle sohbet muhabbet olsun diye. Tamam mı? Yanlış anlamayın. Dipnotu geçelim. Aptal aptal yorumlarda görüyorum böyle. Yapmayın, gerek yok arkadaşlar. Şimdi başka para var mı lan burada? iki dolar. Lan var ya bak, ömrü hayatımda, tamam mı, uzun zamandır dolar kazanıyorum. Kıbrıs'tan yana. Abi ömrümde ilk defa iki dolar gördüm lan. İlk defa. İlk defa iki dolar gördüm. Hanım diyor bunu saklayalım diyor. Tamam dedim, ne yapak, saklayak. Bak iki dolar. Nerede lan bu? Bunu ik-, ikisini aynı müşteri verdi. Müşteri bunu verirken bayağı bir gülümsüyordu. dört dolar, beş dolar. Bir beş dolar daha geldi. on dolar. Bir beş dolar daha geldi. on beş dolar. Ne oldu lan, on beş mi oldu? Aman Allah'ım, dur bir dakika. beş, on, on, on bir, on beş, on altı dolar dayılar. Bakın para var mı? on, on altı dolar var mı lan burada? Ha, para var lan. <laughs> Arkalarda da para var. Bak on altı dolar, tamam mı? Burada bir beş daha var. yirmi bir.
yirmi bir, bir var. Ne oldu lan? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, beş daha var, yirmi sekiz. Bereket versin. Abi böyle ya, böyle ya, abi böyle ya. Ee, ne var, ne oldu lan? Çok uykum var ya. beş, on, on, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz. Tamam. üç yüz altmış da öyle. Şimdi size ekranı göstereceğim zaten. Kaç saat çalıştım, ne kadar tips aldım. Yorucu bir gündü. Ohio Cleveland'dan herkese selamlar arkadaşlar. Solon tarafında oturuyorum ama oralarda fazla iş yok. Hep buraya geliyorum. Burası da bana otuz beş dakika yol mal oluyor. Niye oraya taşındım? Ne güzel burada oturuyordum amına koyayım. Allah kısmet ederse arkadaşlar <clears throat> arabayı daha üst modeli çıkartacağım. Daha güzel fikirlerim var. Bu işte şu ar-, bu aralar güzel para var. İşler bayağı düşmüştü. Bugün cuma, cumaya özel bir yoğunluk vardı. Öyle arkadaşlar. Yani her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Şimdi size ekranı göstereceğim. Arkadaşlar otuz üç müşteri almışız. Bir de bu hafta promosyon var. Eğer yüz on müşteri miydi neydi ya? yüz on örnek veriyorum. yüz on müşteri götürürsem iki yüz yirmi dolarlık bir promosyon alacağım. Allah kısmet ederse, hiç yapamadım. Hep karşıma çıkıyor. Ee, ne dedim? iki yüz, bu arada iki yüz yirmi iki mile yapmışım bugün. on iki saat yirmi dakika çalışmışım. dokuz kişi bahşiş vermiş. Totalde arkadaşlar üç yüz doksan beş dolar para yapmışız. Temiz para. Biraz yorgunum. Ee, kendimi iyi hissediyorum. Bir sıkıntı yok.
Bir problem de yok arkadaşlar. Eğer Lyft yapmak isteyen arkadaşlar olursa da onlara şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar var. Herkes için konuşmuyorum. Bazı böyle aklında soru işareti kalan insanlar var. Arkadaşlar yani neyden kalıyor biliyor musun? Dayıcım adam diyor ki aa ben İngilizce bilmiyorum. Müşteri bir şey derse ne diyeceğim? Bak bu bir. İkincisi de adam diyor ki abi hırlısı hırsızı var. Arabada bana bir şey yapacak. Ya bulunduğun yer amına koyayım Ohio Amerika'nın en tehlikeli ilk ona giriyor. Hangi amına kodum onu ilk ona koyduysa millet korkuyor Ohio'dan. <laughs> Ohio'dan. Tövbe, vardır belki sıkıntılı. Burada da var bir iki sıkıntılı ama o kadar da çok değil. Arabaya aldığım insanlardan hiçbir zaman böyle bir sıkıntı görmedim. Yani nadiren de olsa oluyor arkadaşlar. Hani kasadan çürük çıkabiliyor dayılar. O yüzden rahat olun. İngilizceye de gerek yok. Az önce bir çift bindi mesela. Bana sorular sordu. Baktım çok uzun konuşuyorlar. Benim İngilizcem yok. Burada A bir seviyeye kadar aldım. Hani normal düzeyde konuşabiliyorum. Ama mükemmel değilim. Adam bana soruyor. Bak Translate'le. Kendisi de Translate açtı. <clears throat> Kız arkadaşı da vardı. Gençlerdi. Yaşıttık neredeyse. otuz, kız yirmi beş yaşındaydı. Ee, bana soruyor. Trump'ı seviyor musun? Trump'la ilgili ne düşünüyorsun? Müslümanlıkla ilgili ne düşünüyorsun? Tamam mı? Adam bunları merak ediyor. Çok mükemmel, mütevazi bir oğlandı. Annesi İtalyandı, babası Romanyalıydı. Nenesi de şeyliydi, New Yorkluydu. Ama temiz bir çocuktu. Gerçekten. Sonra yirmi dolar bağış verdi orospu çocuğu. <laughs> Güzel kardeşimiz. Şakasına söylüyorum. Yani arkadaşlar hani bu Amerika'da herkes İngilizce bilmiyor. Herkes İngilizce bilmiyor. Bildiğin kadar öğreniyorsun yavaş yavaş. Adamlar yıllardır burada amına koyayım kahve istemeyi bile bilmiyor. Kahve istemeyi bilmiyorlar amına koyayım. Sözüm meclisten dışarı kimseye karşı bir şey söylemiyorum. Lütfen kimse üstüne alınmasın. Sadece yani bu konuda kararsız kalan kişilere küçük nacizane bir fikrimi sunmak isterim. Bu kadar dayılar.